Sen niye taktın bu lokanta işine bu kadar?
Ya şu Faryalı benim eve döndüğümü öğrenince ne yaptı?
Kıskanıyorsun değil mi karını? Bugün hastanede nasıl baktığını gördüm.
Saçmalama ya. En azından bir evde huzur olsun istiyorum. Çok mu?
Ama oluyormuş böyle şeyler. Yani yıllar sonra insan karısına tekrar aşık olabiliyormuş. Böyle bir şey olursa ilk bana söyle, olur mu?
Saçmalama.
Aa Yıldız, hoş geldin.
Gözde, Gözde bir beş dakikan var mı? Elim ayağım birbirine dolandı.
Aa, var tabii, gel buyur.
Eve uğramadan bir soluklanayım sen de dedim.
Ne oldu?
Spor mu yapıyordun? Rahatsız etmedim değil mi?
Ay yok, bitirdim zaten. Ne oldu? Evren mi bastı ilk günden? Kahve yapayım mı?
Yok yok kahveyle falan uğraşma. İki dakika konuşalım.
Aa, sen gerçekten daralmışsın.
Gözde senden bir şey rica edeceğim. Bu Faryalı'ya benimle ilgili bir şey söylerken iki defa düşün, olur mu?
Aa, nasıl yani? Ben yanlış bir şey mi yaptım?
Ee, yok. E, yani herkesin bildiğini ondan saklayacak değiliz tabii. Ama işte onunla aramızda böyle tuhaf bir durum var. Hala yara gibi bir şey. Yani böyle dişin ağrır, dilinle yoklarsın. Her değdiğinde oradadır. Öyle işte.
Ay Yıldız. Ya siz birbirinize hala bir şeyler mi hissediyorsunuz? Ay yani evli barklı kadınsın, tamam, ona hiçbir şey demiyorum da. Hani gönül işte.
Ay çocuklar şimdi aç gelirler. Ben onlara bir yemek hazırlayayım. Dediğimi unutma, tamam mı? Ha bir de bu Evren lokanta işini istemiyor ya.
Hı hı.
Biz elimizden geleni yapalım da şunun ağzına laf vermeyelim. Yani haklı çıkarmayalım en azından. Tamam mı?
Sen hiç merak etme.
Canım benim. Görüşürüz. Hoşça kal.
Sevdiğin başka, sevenin başka. Senin de işin zor be Evren Ergüven.